Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt dışı tarafla başlayalım. Ee, dün Merkez Bankası tarafından haftalık para ve banka istatistikleri yayınlandı ve B D D K tarafından. Ee, burada yirmi sekiz Haziran ile biten haftada kur korumalı mevduatta haftalıkta altı yüz milyon dolara yakın bir e, çıkış vardı yine. Ee, kur korumalı mevduat stoğunun da altmış iki milyarın altına geldiğini söyleyebiliriz. altmış iki milyar doların. on sekiz Ağustos'ta biten hafta iki bin yirmi üç tarihinde on sekiz Ağustos'ta biten haftada yüz otuz iki milyar dolar seviyelerinden altmış iki milyara kadar iyileşme görüyoruz bu tarafta. Yine hafta başında Mehmet Şimşek'in kur korumalı mevduatta kurumlara vergi istisnasının kaldırılacağı söyleminden sonra buradaki hareket hızlanarak devam edeceğini düşünüyoruz. Brüt rezervlere bakacak olursak brüt rezervler aslında sekiz haftadır art arda yükseliyordu. Bu hafta bir düşüş gördük. Yaklaşık beş milyar dolara yakın, beş milyar dolara yakın bir düşüş gördük. Buradaki aslında düşüşün temel sebebi swap kapamasının burada, bu taraftan yapıldığını gösteriyor ve altındaki bir miktar değer kaybıyla alakalı, değerleme kaybıyla alakalı olduğunu düş-, düşünüyoruz. Ee, hisse tarafından yurt dışı yerleşiklerin satışı devam ediyor. iki yüz yirmi yedi milyon dolar daha azaldı aslında bu hafta yirmi sekiz Haziran haftasında ve yaklaşık sene başından beri bir nokta üç milyar dolarlık bir çıkış var e, yabancının hisse tarafından. Tahvil tarafında uzun zamandır on üç haftalık devam eden bir seri vardı üst üste e, yabancının alışı. E, bu hafta onun da sona erdiğini söyleyebiliriz. altı yüz seksen milyon dolarlık yabancı tahvil e, sattığını gördük yirmi sekiz Haziran ile biten hafta için. Dün yine önemli gelişmeler oldu. E, Fitch'in e, Türkiye analisti Eric Morales'in e, Türkiye iyi yorumladığını söyleyebiliriz. Kur için yıl sonu hedeflerinin otuz altı, enflasyon için kırk üç olduklarını dile getirdi. Yine politika faizinde de yıl sonuna kadar iki yüz elli baz puanlık bir indirim beklediklerini dile getirdi. Yine yatırım bankalarından Morgan Stanley'de iki bin yirmi yıl sonu için Türkiye'de tüfe öngörüsünün kırk üç nokta dörtten kırk iki nokta dörde revize etti. Ee, Merkez Bankası Başkanı da aslında enflasyonla ilgili açıklamalarda bulundu. Tek bir veriye bakarak e, faiz indirimlerinin çok erken olduğunu dile getirdi. Tek bir veriye bakarak yanlış olabileceğini dile getirdi ve gidecek yol olduğunu söyledi. Hala sıkı duruşa devam mesajı verdiğini söyleyebiliriz. Endeks tarafı günü yüzde bir buçuk pozitif kapattığını söyleyebiliriz. Ee, yine dün değindiğimiz gibi BIST yüz tarafında üç yüz kırk dolar direnç olarak takip edilebilir. Bugün de pozitif bir açılış bekliyoruz biz. Ee, yurt dışı tarafa bakalım birazcık. Yurt dışı tarafta dün A B D borsaları kapalıydı. A B D seans kapalıydı daha doğrusu.
Bugün A B D'de önemli veriler açıklanacak. Ortalama saatlik kazançlar, tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranı açıklanacak. Bu veriler oldukça önemli. Özellikle A B D borsalarının rekor kapanışlarının devamı açısından yine bu hafta yukarı yönlü momentum gümüş ve altında izlemiştik. Bunların devamı açısından oldukça önemli olacaktır. Ee, ve volatilitenin yüksek olduğu bir gün olacağını söyleyebiliriz global taraf için. Ee, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.